Arkadaşlar verdim pası.
Bugün F C'de video çekiyoruz. Kadromuz böyle. yüz on ikilik kaleci. Arkadaşlar bunları takmıyorum, yüz onluk ve yüz on stoperi.
Arkadaşlar ya.
Çünkü aynıları var.
Benim niye gelmiyor kanka?
Hem yüz beş Maradona'yı çıkarmam ben yüz onlu takmak için. Ondan dolayı.
Arkadaşlar ben
Şimdi biz bir antrenmana girelim. Benim elimin ısınması lazım.
Arkadaşlar.
Daha ısınmadı yani.
Arkadaşlar bu kaleci neyin nesi böyle? Gidiyor.
Arkadaşlar karşı hata bilenler biliyordur. Bilmeyenler için gösteriyorum.
Arkadaşlar gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar kardeşim video çekiyor da birazcık komiklik yapıyor.
Ama kurtardı.
Arkadaşlar bunlar delirdi ya, delirdi. Ali ka- kardeşim delirdi birazcık, gol atınca deliriyor.
Çok delili.
Arkadaşlar kalecisi güzel değildir ya kalecisi. Arkadaşlar kalecisi yetmiş dokuzluk ya. Ben buna kaç kez kaç gol atarım sence sizce arkadaşlar? Bence sıfır gol atarım. Çünkü bazı kaleciler yetmiş dokuzluklar yüz yirmilik gibi oluyor.
Yapmış bende ya.
Arkadaşlar Ronaldinho her vurduğu gol oluyor ama tabi Anderer.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar ben
Arkadaşlar direkte arkadaşlar böyle bir şey olmaz, direkte patladı.
Lan dünya klası bir dünya klası neydi?
Arkadaşlar çok sert vurdum birazcık.
Sinek daha.
Arkadaşlar vurdum, gol. Dedim ben size arkadaşlar, Ronaldinho'nun her vurduğu neredeyse gol oluyor. Bazı bir, ke bir kere orta sahadan vurmuştum, gol olmuştu. Ama arkadaşlar bazen hep kurtarıyor kaleciler. Maradona'ya bakmayın. Maradona'nın bazen oluyor bazen olmuyor. Mallık yapıyor bazen. Bazen yapmıyor. Papi'nin benim yüz sekizlik olduğu için her vurduğu gol neredeyse. Baksanıza arkadaşlar. Görüyorsunuz, her vurduğu doksanı. Maradona vurdu direkten. Papin vurdu gene gol. Bakın arkadaşlar dediğim gibi Papin'le Ronaldinho'nun her vurduğu gol neredeyse. Van de Beek arada bir atıyor. Güzel şutları var ama. O kadar uzaktan deneyince olmuyor. Bak bu kapıya yüz on birlik. Atar mı? Attı arkadaşlar. yüz on birlik her zaman atıyor. Ondan dolayı yer vurdukları gol oluyor neredeyse yani, öyle diyeyim arkadaşlar. Pro birdeyim. Bir tane kuzenim var benim. Oynarken hep Pro bire düşürmüş. Ondan sonra ben hep geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama gene gelişmiyor. Arkadaşlar P U B G'de I D'mi göstereceğim ama ne zaman göstereceğim. Şarjım olmuyor. Elif bitiriyor eve gelene kadar zaten.
Arkadaşlar bu sefer kimle gol atayım? Bak kadrom benim böyle. Arkadaşlar zor gol atacağız gibi. Çünkü yüz ikilik kalecisi var ya da yüz birlikte. Ben tam görmedim. Arkadaşlar internet kastı. M S dokuz yüz doksan dokuz S seksen üç oluştu. Ah be arkadaşlar, çok havadan vurdum. Rutter. Rutter kim bilmiyorum oyuncuyu ama var bende işte. Rutter gol attı. Rutter. Uy. Kongo. Arkadaşlar fena açtı Rutter. Papin ah be. Arkadaşlar pazara Maradona pazara gönderiyor ikincisini. Sonra şutunda gol atıyor. Papin de attı arkadaşlar. Ronaldinho'nun da atması lazım. Ah be, mor oldu. Arkadaşlar ben bir kere Papin'e orta sahadan bir vurdum. Mora geldi. Bir abandım topa. Tam doksana girdi. Ronaldinho'yla da aynısını yapıyorum da. Arada bir hiç mor vuramıyorum. Nasıl mor vuruluyorsa artık. Rovaşa çeker mi arkadaşlar? Çekmedi. Bir kere Maradona Maradona rovaşa da çekti. İki direğe birden değmez mi? İkisi, ikisinde de patladı. Ben Maradona'yı silecektim yani az kalsın ama kardeşim zor tuttu beni. Maradona iyi oynadığı için her V S attığımızda yeniyoruz da. Yeniyorum da Maradona'yı çünkü. Ben sildirmeme izin vermedim. Arkadaşlar pro'dayım hala tabii. Arkadaşlar dünya klasına geçtim be. Arkadaşlar dünya klasını oynamıyorsanız dünya klasını bilmiyordur. Oynuyorsanız biliyorsunuz arkadaşlar. Bak. Bakın arkadaşlar dünya klası bire gelirsem yüz onluk oyuncu verecek ama gelebileceğim tabi. Arkadaşlar oynaya basıyorum. Elimin bayağı ısınması lazım gerçek maçlar atmam için. Çünkü benim elim ısınmadığında hiç güzel goller atamıyorum. Hiç yenemiyorum adamlara. Bak dünya klası karşı takımda dünya. Arkadaşlar bu ne ya? Köpeğe bak ya. Arkadaşlar bu ne? Bu ne arkadaşlar ya? Hadi be. A Rutter yüz sekizlikmiş arkadaşlar. Bakın Cristiano Ronaldo var yüz sekizlik arkadaşlar karşı takımda. Ama yani kaleci değil yani. Kaleci olmadığı için sıkıntı yok.
Acıktım.
Oo, ne yaptı demin arkadaşlar Ronaldinho? Bunu arkadaşlar oyunculara da yapsam belki de tutamazlar. Hop, bunda oluyor mu oluyor. Ah be, şık gol denedim ama. Ah be. Arkadaşlar çok yavaş vurdurdum. Ama Maradona diyor ki bana artık yazma sırası geldi diyor. Ronaldinho'ya da diyor. Ronaldinho umursamıyor gibi ama yazıyorlar ama Papin niye çekilmiyorsun diye. Uy! Arkadaşlar gördünüz mü golü Papin'deki? Bunu herkes yapamıyor ama. Ohohoho. Arkadaşlar geri dönüyoruz gibi. Arkadaşlar geri dönüyoruz gibi. Arkadaşlar geri dönüyoruz gibi değil mi ama? Abi. Arkadaşlar harbiden geri dönüyoruz. Arkadaşlar ne oldu lan bu takım arkadaşlar? Bir anda şey havaya kalktılar ya. Ne oluyor arkadaşlar? Oyunculara bak. Ya arkadaşlar şu çek çek oluyor ya. Arkadaşlar şimdi maç yapalım. Elimiz ısındı gibi geliyor bana. Arkadaşlar kazanır mıyız sen sizce maçta? Bakalım kimler çıkar. İyi oyuncular mı yoksa kötü oyuncular mı? Manchester United atıyoruz. Manchester United atıyoruz. Arkadaşlar Manchester United mi yener ben mi? Ben yenerim. Bak ben yüz beş, yüz dokuz, yüz on, doksan bir, doksan bir, doksan üç yani. Arkadaşlar bunu da yenemeyen ne olsun? Bakalım ama kadrosu belki de güzeldir. Onu bilemeyiz. Belki de kadrosu güzeldir değil mi? Bu benim kadrom arkadaşlar. yüz dokuz gen tabii. Bunun geni yüz üç ama kadrosu güzel. Kalecisi Casillas doksan üçlük. Bakalım Casillas'a gol atabileceğiz mi? Onda da yüz sekizlik papim var. Yedik ayvayı demek bu arkadaşlar.
Ensar lan. Annene.
Arkadaşlar hayır ya. Bak ilk dakikadan gol yemeyelim. Yerseniz de internet yüzünden. İnternet kasıp duruyor yani ikide bir. yüz. Oy.
Yes. Arkadaşlar çok iyi çalındı. Gol da şık. Arkadaşlar. Demedim ben bu Papin değişik birisi diye. Oğlum her vurduğu gol oluyor ya. Ben ondan dolayı Papin'i çok seçmek istemiyorum kadroya yani. Baksana her vurduğu gol arkadaşlar. Buna ne diyorsunuz? Bunu herkes yapamıyor yani. Baksana oğlum adama bak ya sen. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çalımlar, şutlar falan şık. Şimdi ortaya atacağım. Bakalım gol atabileceğim mi arkadaşlar. Hop. Oradakini Papin'miş oradaki hayır vuramadım ya. Doğru kişi orta açtım ama vuramadım. Rutter ne yapıyorsun sen defansı? Sen orta. Arkadaşlar de, demin gördünüz değil mi? Pas atmadı. Arkadaşlar bu arada size sormam gereken bir şey var. Benim iki tane yüz on ikilik oyuncum var. Ruben Dias, Ronaldo'nun takımında Ruben Dias. Sonra bir de yüz on ikilik kaleci. yüz on ikilik yüz yirmilik gibi kaleci benimki. Maradona. Hı. Arkadaşlar internet fena kastı ya. Ama adam rövaşatayla kurtardı. Güzel kurtardı da. Biz bu eli alırız ya. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar hadi be, gol yememem lazım. Eksi yemek istemiyorum bu maçtan. Yes! Hayır! yüz on üçlük oyuncu sattı. Atar tabii ya. yüz on üçlük ya. Arkadaşlar geç ya. Gol izlemek istemiyorum. Nasıl o gol oldu ya? Tabii atmış arkadaşlar. Orada Simons var. Herhalde Sim golü Simons'a yazdılar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben yüz on beşinci dakikaya geçemediğim için on beşinci dakikada kapatacağım. Ondan dolayı on beşinci dakika olduğu için videoyu kapatacağım ama maç bitmemiş de olabilir. Bitebilir yani. Arkadaşlar Papin bu baskı çok iyi. Arkadaşlar Papin yazdı gene golü.
Bebeğin sahibine yaptım.
Gene golü yazdı. Gene golü yazdı Papin. Gene yazdı, gene yazdı arkadaşlar. Öbür golü da Papin atmıştı. Sağ ayağa gelince Papin değişiyor ya. Bir değişik oluyor arkadaşlar. Birinci yarı bitti. Devre arasına giriyoruz. İnşallah ikinci yarı kazanabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar kardeşim Ronaldo'cu olduğu için ona hiç bakmayın. Ben Messi'yim. Yani Ronaldo'cu olanlar da abone olabilir yani. Her şey yani seçtiğiniz şeye bakmıyor. Mesela Ronaldinho'yu da seçebilirsiniz. Adam kral gibi ya. Doğru söylemiyorum arkadaşlar. Adam kral gibi kral. kırk iki M S oynuyorum. Şu anlık düşük. İnşallah yüz M S falan çıkmaz. Hayır. Arkadaşlar Rutter kaptı. Papin. Papin. Papin gidiyor arkadaşlar gene.
Ay kaç abonem var diye bakayım mı?
Papin direkt de patladı. Ronaldinho gol. Ronaldinho ikinci gol daha attı. Ve Ronaldinho, Ronaldinho.
Ay ay.
Videon yükleniyor mu?
Çok yükleyeceğiz şimdi.
Ronaldinho her golü atıyor arkadaşlar.
Bana bu oyunu
Papin'inki gene direkte patladı. Hep böyle oluyor arkadaşlar ya. Çok sert çekmek istemiyorum da. Arkadaşlar on dördüncü dakikada kapatabilirim. Kapatmam gerekiyor çünkü bazen görmüyorum da on beşinci dakikaya geçiyorum, videoyu yükleyemiyorum yani.
Bu video falan çekmiyor arkadaşlar.
Ya bana ne ya, ben bunu döveceğim, bekle. Arkadaşlar bu bağıranı şeyden sonra, videodan sonra döveceğim, merak etmeyin. Video çekiyorum aslında.
Hayır, bu kattığına ne edemez.
En son bir iki üç yıl önce çekmiştim yani.
Ne?
Şaka yaptım ya. Bir, bir hafta önce çekmiştim.
Ne çekmişti?
Video.
Oğlum ben en son bir ay
Arkadaşlar kardeşim gel. Arkadaşlar kardeşim geldiğinde konuşam, konuşmak zorunda kalıyorum. Kardeşim birazcık çok konuşkan da. Annem zor duruyor yani ağzını arkadaşlar. Gel sesini kız.
Abla bir daha çekmiyor sen ya.
Video çekmiyor şey.
Yapıyor.
Arkadaşlar çok iyi engellemedim ama.
Şey çekilme şeyleri var ya.
Oraya girmiş.
YouTube'a at, atabilir ama yani YouTube'a at, atabilir. YouTube kanalı varsa atabilir.
Arkadaşlar.
Yok.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum.
Yok mu? Getirsin bakayım, belki vardır.
Bye.